Merhaba arkadaşlar, Envai Tatlar'a hoş geldiniz. Bugün patates köftesi yapacağız. Şu şekilde küçük çanaklarda şık bir sunumda servis ettim. İlk olarak bulgurlarımı haşlıyorum. Üstü kapanana kadar çok az koyacağım suyunu. Biraz yumuşasını, yumuşamasını bekleyeceğim. Çünkü üstüne haşlanmış patates ekleyeceğiz. Onunla da biraz yumuşamış olacak bulgurlar. Sıcak sıcak koymuş olduğumuz patatesleri güzelce ezip patatesle bulgurun şişmesini bekliyoruz. Ağzını kapatmadan önce şöyle bir yemek kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber. Baharatları artırabilirsiniz ya da farklı baharatlar kullanabilirsiniz. Ben hatta iki tatlı kaşığı pul biber koyayım. Bunu güzelce karıştırıyoruz. Ağzını kapatıp bir saat bekletiyoruz. Bulgurumuz şişti arkadaşlar. Gayet de güzel, patatesin sıcağıyla da iyice yumuşamış. Şimdi bunun içini hazırlayacağız. Bunun için bir tane orta boy soğana ihtiyacımız var. Bir baş soğanın yanı sıra dereotu, maydanoz ve nane kullanacağım. Bunların oranlarını kendiniz ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben şöyle bir kabın içerisinde şöyle gördüğünüz gibi böyle bir tutam ayıklanmış dereotu, nane ve maydanoz eşit oranlarda kullanıyorum. Şimdi soğanımı kavuracağım. Çeyrek çay bardağı gibi zeytinyağı yeterli olabilir. Yeterli olmazsa ilave ederim. Soğanlarımı ateşe alıyorum. Bu arada diğer malzemelerimi küçük küçük doğruyorum.
Yeşilliklerimi doğradım. Taze soğan da ilave ediyorum. Evet, soğanlarımız kavruldu arkadaşlar. Biraz soğanları tatlandırmak isterseniz şöyle azıcık kimyon ve kırmızı pul biber, çok az da salça da ekledim ben tekrardan. Soğanı tatlandırmak önemli ama bunu da ıslatırken biraz baharat eklersek şeye, patatese ve bulgura önceden yumuşarken bulgur o baharatları içine çekiyor. Yani baharatlarınızı ikiye bölüp birazını ıslatırken bulgura, birazını da soğana koyabilirsiniz. Şimdi şöyle biraz yoğuralım. Biraz yoğurduktan sonra şöyle maydanoz, dereotu, soğan ve nane birer tutam ekleyelim. Diğerlerini daha sonra üstünü süslemek için kullanacağız. Tamamen yoğurduktan sonra elimize şöyle bir avuç içini dolduracağınız kadar köfte hamurundan alıyoruz. Şöyle iyice yuvarlak bir hale getirince şöyle ortasına başta şöyle bir parmağınızla bastırır, bastırıp şöyle kenarlarını düzeltirseniz, tabii e, içine soğan, maydanoz koyduğum için daha zor oluyor ama böyle de daha lezzetli oluyor. İsterseniz hiç bunları koymadan direkt maydanozu içine koyabilirsiniz. Fakat bu şekilde daha lezzetli. Şöyle hepsini küçük çanaklar haline getiriyorum. Çanaklarımız bitti. Şimdi küçük küçük içlerini dolduralım.